Bir saattir bu fincan burada duruyor, Emine diye bağırıyor.
E, canım kaçmıyor ya fincan. E, İşim vardı mutfakta.
İşi varmış. Dün o kadının etrafında fır fır dönüyordun ama. Bugün ne oldu?
Misafir gelmiş kadın. İzzet ikramda kusur etmeyeyim dedim. E, hani yüzünüzü yere baktırmamak için. Fena mı yapmışım yani?
Ben bilmez miyim seni?
Kapıya bakayım.
Bak bak, kapıya sen bak. Böyle devam edersen o kapıya dışarıdan bakacaksın.
Ah, hoş geldiniz. Aa, ne bu telaş ayol?
Hoş geldiniz anne.
Hoş bulduk çocuğum. Konuşmamız lazım.
Ne oldu? Neyiniz var sizin?
Abla, çok kötü bir şey oldu.
Ne oldu? Mehmet yine bir şey mi yaptı?
Ay hayırdır inşallah, ne oldu?
Sana ne? Sana ne? Sana mı soracağız? Kuyruk gibi takıldın peşimize. Hadi işine.
Tamam. Hadi geçin konuşalım salonda.
Yukarıda konuşmamız lazım. Yürü kızım, yürü. Yavaş, yavaş.